Tekrar geçmiş olsun diyorum tüm milletimize. Önemli bir sel felaketini yaşadık ve e, hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Rabbimizden rahmet niyaz ediyorum. Milletimize, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Rabbim felaketlerden, tüm kötülüklerden milletimizi, insanlığı esirgesin. Tabii felaketin yaşandığı ilk andan itibaren ülkemizin bu anlamdaki süreci yönetmesi, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm kurumlarımızın, bakanlarımızın, bakanlıklarımızın, milletimizin bu anlamdaki işbirliği, birlikteliği sürecin çok kısa bir sürede yaraların sarılması ve yarınlara yönelik planlamaların, çalışmaların başlatılması e, hızlı bir şekilde gerçekleşti ve bu devam ediyor. Elbette tüm kurumlar, kuruluşlar, bakanlıklar görevlerini gereğini en güzel şekilde yerine getiriyorlar. Biz de bakanlık olarak, Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak ilk andan itibaren gerek tesislerimizin halkımızın hizmetinde olması, yurtlarıyla, salonlarıyla, gençlik merkezleriyle, afet koordinasyonunda ciddi bir görev, görev almak ve gerekse bu anlamda kaybedilen tesislerin, yatırımların tekrar bölgemize kazandırılması, gerek Kastamonu'da, gerek Sinop'ta, gerek Bartın'da önemli önceliklerimizden ve bunların tabii ki bundan sonraki sürece en hızlı şekilde hazırlanması ve özellikle yeni planlamaların e, bu çerçevede yapılması e, bizler için önemli. Bunları hem az önce biliyorsunuz Ayancık'ta gerçekleştirdik ve e, şimdi de Bozkurt'ta. Hem Bozkurt ilçemizi hem diğer ilçelerimizi konuştuk. Planlamalarımızı, çalışmalarımızı gözden geçirdik ve e, en kısa sürede yıkılan tesisleri yeniden ilçelerimize, Kastamonu'ya ve tüm bölgeye kazandıracağız. Bununla birlikte yeni çalışmalarımızı yurtlarıyla, salonlarıyla, gençlik merkezleriyle, semt sahalarıyla inşallah en kısa sürede bunların da planlamasını gerçekleştirip inşaatına başlayacağız. Ee, tekrar ben aziz milletimize geçmiş olsun diyorum. Yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza özellikle başsağlığı ve sabır diliyorum. Ve inşallah bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de el birliğiyle, bir olarak, beraber olarak bu ruhla, bu birliktelik anlayışıyla inşallah yaraları birlikte saracağız.